Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mantık konusunu işleyeceğiz. Mantık konusu son yıllarda üniversite sınavında önemini artıran konuların başında geliyor. O yüzden beni iyice dinlemenizi istiyorum. Şimdi belli başlı kavramlar var, bir onlara bakalım. Öncelikle önerme. Önerme ne demektir? Doğru ya da yanlış, kesin hüküm bildiren ifadelere biz önerme diyeceğiz. Yani buradan ya kesinlikle yanlış ya da kesinlikle doğru olan ifadeler önerme adını alacaktır. Bakalım, bir ay 20 gündür. Bu kesinlikle yanlış olduğu için bu bir önerme belirtecektir. En güzel mevsim ilkbahardır. Şimdi burada göreceli bir şeydir. Yani burada kimine göre ilkbahar mevsimi güzel, kimine göre kış mevsimi güzel. O yüzden bu bir önerme belirtmez. Sıfır pozitif bir tam sayıdır. Şimdi bakıyorum, sıfırın işareti yok. O yüzden bu bir önerme belirtir ama yanlış bir önermedir. Çünkü sıfır kesinlikle pozitif bir sayı değildir. Diğer kısmı okuduğum zaman Kızıltepe Mardin'in bir ilçesidir. Burada yine bir kesinlik var. O yüzden ne yapacaktır? Bir önerme belirtecektir. Demek ki önermede aradığım kısım ne olacaktır? Ya kesinlikle yanlış ya da kesinlikle doğru olan bir ifade belirtmesi gerekiyor. Sonraki kısımda ne var? Bir önermeyi genelde P, Q, R, S harfleriyle ifade edeceğiz. Şimdi bir önermenin doğruluk değeri denen bir ifade var. Doğruluk değeri ya 1'dir ya da 0 olacaktır. Yani bir P önermesi sonucu ya 0 olabilir ya da 1 olabilir. Bunların dışında hiçbir değer alamaz. Yani ben gidip önermede 2, 3, 4, 5 sayılarını kullanamam. 0 ve 1'in dışında hiçbir değer yok. Şimdi burada sonucu 1 olan önermeye biz doğru önerme diyeceğiz. 0 olan önerme ise yanlış önerme olarak adlandırılacaktır. 1 doğru, 0 da yanlış önerme. Bakalım, aşağıdaki önermelerin doğruluk değerlerini bulun diyor. Şimdi 91 bir asal sayıdır diyor. Bakalım doğru mu? Bir kere 91 sayısı 7 ile 13'ün çarpımı olduğuna göre bir asal sayı değildir. Bu yanlıştır. O zaman bunun doğruluk değeri ne olacaktır? 0 olacaktır. Diğerine bakıyorum. 3 ile 4'ün toplamı 7 büyüktür. 18'den 12 çıkardığımızda 6 yapacaktır. 7 sayısı 6'dan büyük. Doğru bir ifade. Doğru olduğu için sonuç ne olacaktır? 1 olacaktır.
En zor ders matematik diyor. Şimdi bir kere bu ifade bir önerme belirtmez. Önerme neydi? Kesinlik olması lazım. Yani matematik dersi kimine göre zor, kimine göre basit olacaktır. O yüzden bu bir önerme olmadığı için 0 ya da 1 diyemeyiz. Nisan kış mevsiminin bir ayıdır. Nisan kış mevsiminin bir ayı değildir. Bahar mevsiminin bir ayıdır. O yüzden bu ne olacaktır? Yine yanlış önerme olduğu için doğruluk değerim 0 olacaktır. En büyük göl Van Gölü'dür. Bu kesinlikle doğrudur. Doğru olduğu için sonuç ne olacaktır? 1 olacaktır. Şimdi doğruluk tablosu. Ben önerme için ne demiştim? Ya 1 değerini alır ya da 0 değerini alır demiştim. Bu her önerme için geçerli. P için, Q için, R için, S için artık neyse 1 ve 0 değerlerini alacaktır. Şimdi bakıyorum P1 olursa bu tabloyu kendim dolduruyorum. Q ne olabilir? 0 olabilir. Ya da ikinci bir ihtimal P1 olursa Q ne olacaktır? 1 olur. Diğer ihtimalimiz nedir? P0 ise Q da 0 olabilir. P1 ise Q da pardon P0 ise Q da 1 olacaktır. Burada kaç ihtimal buldum? 4 tane ihtimal buldum. Şimdi bu 4 tane ihtimali teker teker yazmasak nasıl yaparız? Şimdi P'ye bakıyorum ve Q'ya bakıyorum. 2 tane önerme var. Her bir önerme için kaç tane ihtimal var? 2 tane ihtimal yok mudur? Vardır. O zaman P için 2 tane ihtimal, Q için de 2 tane ihtimal. Bunlar beraber gerçekleşince 2 çarpı 2 4 tane doğruluk değeri ya da 4 tane satır oluşur diyebiliriz. Diğer kısımda bize ne diyor? P, Q, R önermelerinin doğruluk tablosu kaç satırdan oluşuyor? Şimdi tabloyu yapıp teker teker yerleştirdiğimizde zaman kaybına sebep olacaktır. O yüzden ne yapalım? Ne demiştik? P için 2 tane ihtimalim var. Ya 0'dır ya 1'dir. 2 tane ihtimal. Q için aynı şekilde ya 0 ya 1. O da 2 tane ihtimal. R için aynı şekilde 2 tane ihtimal var. Bunların beraber gerçekleşme durumu ne olacaktır? 2 çarpı 2 çarpı 2, o da 8 tane satırdan oluşacaktır. Demek ki her bir önerme için 2 durum var. Artık kaç tane önerme varsa o kadar 2'yi çarpacağız. Burada zaten kuralı bize vermiş. N tane önermenin 2 üzeri n tane doğruluk değeri vardır. Evet, bunu ezberlemesek de olur. Her bir önerme için 2 durum vardı. 2 durum. Kaç tane önermem var? N tane önerme. N tane 2'nin çarpımı demek 2 üzeri n şeklinde bir ifadeyi belirtmez mi? Belirtecektir.
Soruya bakalım. Diyor ki 6 farklı önermenin kaç farklı doğruluk değeri vardır? Burada ne demiştik? N tane önerme için 2 üzeri n ise 6 tane önerme için 2 üzeri 6 tane doğruluk değeri vardır. 2'nin 6. kuvvetini açtığımızda 64 tane doğruluk değeri ya da 64 tane satır var diyebiliriz. Sonraki soru bize bu sefer tersten vermiş. 16 tane doğruluk değeri olan bir ifade kaç önermeden oluşur? Şimdi kaç önerme olduğunu bilmiyoruz. N tane önerme. Toplam doğruluk değeri ya da satır sayısı kaçmış? 16. 2'nin kaçıncı kuvveti 16'dır? 2'nin 4. kuvveti 16'dır. Demek ki burada 4 tane önerme olacak ki 16 tane doğruluk değeri elde edeyim. Denk önerme ne demektir? Şimdi denk önerme, doğruluk değeri aynı olan önermelere denk önerme diyeceğiz. Yani iki önerme sonucu 1 ise denktir. Ya da iki önermenin sonucu 0 ise bunlar denk önerme olarak adlandırılacaktır. Şimdi bakıyorum, 5 1 asal sayıdır. Doğru bir ifade. Doğru olduğuna göre sonuç 1'dir. Negatif sayılar sıfırdan büyük. Negatif sayılar sıfırdan büyük değil, sıfırdan küçük. O yüzden yanlış bir önermedir. Sonuç ne yapacaktır? 0 yapacaktır. Diğer kısım ne diyor? En kalabalık il İstanbul'dur. Doğrudur. Türkiye'de en kalabalık il hangisidir? İstanbul olduğu için 1 olacaktır. Bir sene 10 aydır. Bir sene 10 ay değildir. Yanlış bir önerme olduğu için 0 diyeceğiz. Çift sayılar 2 ile tam bölünür. Tabii bütün çift sayılar 2'ye tam bölünür. O yüzden doğru bir önerme olacaktır. Şimdi doğruluk değeri aynı olan önermeler ne demiştik? Denk önerme. O zaman birincisi bu kısım ve bu kısım. Üçünün de sonucu 1 olduğu için ne olacaktır? Denk önerme olacaktır. Diğerinde bunun da sonucu 0, bunun da sonucu 0. İkisinin de sonucu 0 olduğu için bu ikisi de ne olacaktır? Denk önerme olacaktır. Yani şu ana kadar bizi zorlayacak olan bir kısım yok. Gördüğünüz gibi zaten zor bir konu da değil. Bir önermenin değili, olumsuzu ne anlama geliyor? Bir önermenin tersi olarak da tanımlanabilir. Mesela x eşittir 5. Bunun olumsuzu, bunun değili ya da bunun tersi dersem ne diyeceğim? X eşit değildir 5 derim. Ya da x büyüktür 4. Bu önermenin değili. Büyüktürün değili nedir? Küçük Eşit olacaktır. Bak burada büyükte eşit olmadığı için tersini aldığımızda küçük eşit olacaktır. Yine A küçük eşit 7. Bunun değili küçüğün tersi büyük olmayacak mı? Büyük olacak. Tabi burada eşitlik olduğu için burada eşitliği yazamayız. Bu şekilde önermenin değillerini buluruz. Şimdi bir P önermesinin değili P üstü ile ifade edilir. Yani P'nin dışındakiler, P'nin olumsuzu, P'nin değili diyeceğiz. Mesela sıfırın değili. Sıfır yoksa kim vardır? 1 vardır. Ya da 1'in değili. 1'in değili kimdir? 0 olacaktır. Buna da dikkat edelim. Burada ne var? P'nin değilinin bir daha değili. Değilin değili ne olacaktır? Kendisi olacaktır. Bir önermenin değilinin değili kendisine eşittir. Bir önermelerde bağlaç denen bir kısım var. Bu bağlaçlar, buna biz V bağlacı diyoruz. Bak V harfi değil, V harfinin tersi. V harfinin tersine biz V bağlacı diyeceğiz. Bu V bağlacı ne anlama geliyor? Şimdi bu ifadeyi ezberlememek için şu şekilde düşünelim. Bu V bağlacını düşününce aklımıza çarpma işlemi gelsin. Tamam. Çarpma işlemi. Çarpma işlemi bildiğime göre hiçbir ifadeyi ezberlememe gerek kalmaz. 1 ile 1'in çarpımı 1 çarpı 1 kime eşittir? 1'e eşittir. 0 ile 1'in çarpımı kime eşit olacaktır? 0'a eşit olacaktır. 0 ile 0'ın çarpımı yine 0'a eşittir. Peki P ile 1'i çarpsam P çarpı 1 kime eşittir? P'ye eşittir. Sonuçta çarpmada bir etkisiz elemandır. P ile P'nin çarpımı burada kime eşit olur? P'ye eşit olacaktır. Sonuçta 1 ise sonuç 1, 0 ise sonuç 0 olacaktır. Burası önemli. Bakıyorum bir P var, bir P'nin değili var. Aynı P olduğuna göre P'ye ben 0 desem değili ne olacaktır? 1 olacaktır. Ya da P'ye 1 desem P'nin değili nedir? 0'dır. Her durumda iki tane ifadeden biri ya 0 ya 1. Bunları çarp diyor. 0 ile 1'i ben çarpsam ne bulurum? Her zaman 0'a eşittir. Demek ki P ile P'nin değilinin çarpımı her zaman 0'a eşit olacaktır. Soruya bakalım. Diyor ki P çarpı Q'nun değili 1'e eşittir. Çarpmadır. Hangi iki sayının çarpımı 1'dir? 1 ile 1'in çarpımı 1'dir. Başka ihtimalim var mı? Başka ihtimal yok. Bu durumda P ne olacaktır? P eşittir 1 olacaktır. Q'nun değili yine 1 değil midir? 1'dir.
Q'nun değili 1 ise Q'nun kendisi ne olacaktır? Kendisi 0'a eşit olacaktır. Benden P ve Q önermelerinin doğruluk değerini istiyor. P1, Q da 0 olmak zorundadır. Şimdi V bağlacından sonra veya bağlacı var. Veya bağlacı V harfiyle gösterilir. Bu da unutmamak için ne yapacağız? Toplama işlemi olarak düşüneceğiz. Veya toplama işlemi. Toplayalım. 1 ile 0'ı toplarsam ne yapacaktır? 1 yapacaktır. 0 ile 0'ı toplarsam o da kime eşittir? 0'a eşittir. 1 ile 1'i topladığımda 1 ile 1'in toplamı 2 diye bir ifade var mı önermelerde? Yoktur. O zaman en fazla yine kaç olabilir? 1 olabilir. Yine burada 1 ile bir sayı toplarsak, toplamada 1 olduğuna göre sonuç 1'den daha büyük çıkmadığına göre ifade her zaman kime eşittir? 1'e eşittir. P1 de olsa sonuç 1'dir. P0 da olsa sonuç yine 1 olacaktır. P ile 0'ı toplarsam toplamada 0'ın bir etkisi olmadığı için P ile 0'ın toplamı nedir? P olacaktır. Peki P ile P'nin toplamı, P ile P'nin toplamı yine ne yapacaktır? P olacaktır. Az önce V'de de karşımıza çıkmıştı. Biri P'dir, biri de P'nin değili. Bu ifadelerden biri 0 ise diğeri tersi olduğuna göre 1'dir. Ya da biri 1 ise diğeri ne olacaktır? 0'dır. Aradaki işaret toplama olduğuna göre her zaman sonuç ne çıkacaktır? 1'e eşit olacaktır. Soruya bakalım. Soru bize ne diyor? P veya Q'nun değili veya R 0'a eşittir. Bu toplamaydı. Toplamada sonuç 0 ise kimlerin toplamı 0'dır? 0 artı 0 artı 0 olacaktır. Bu durumda P kime eşittir? P eşittir 0. Q'nun değili 0 ise Q'nun kendisi ne yapacaktır? 1 yapacaktır. R de kime eşittir? R de 0'a eşittir. Yerine yazalım. P'nin değili diyor. P 0'dı. 0'ın değili çarpı Q 1'dir. Veya R. R zaten 0'dı. 0'ın değili 1'dir. Bu V demek çarpma demekti. 1 çarpı 1 1'dir. Veya 0. Veya da toplama demek değil miydi? Toplamaydı. 1 ile 0'ın toplamı ne olacaktır? Yine 1'e eşit olacaktır.
Dağılma özelliği, şimdi veya ile ve işleminin birbiri üzerine dağılma özelliğine bakacağız. Dağılma özelliği nasıl yaparız? Burada P'yi önce Q ile sonra R ile dağıtırım. Dağıtırsam P ve Q diyeceğim. P ve Q. Sonra P ve R diyeceğim. P ve R. Tabi aradaki işaret ne olacaktır? Veya işareti olacaktır. Buna bakalım. Yine bu şekilde dağıtmaya çalışırsam. P veya Q diyeceğim. P veya Q. Aradaki işaretim V'dir. Dağıtırsak P veya R olacaktır. P veya R olacaktır. Ya da tersten gidelim. Mesela her ikisinde ne ortaktır? P'ler ortak, bir de V ortaktır. P'ler ortak, V ortaktır. Ben P ile V parantezine alsam. P ile V'yi yazdım. Burada ne kaldı? Q kaldı. Burada zaten veya var. P ile V'yi yazdım. Ne kaldı? R kaldı. Baştaki ifadem tekrar oluştu. Dağılma özelliğini bu şekilde uygulayabiliriz. Bunu dağıtalım aynı şekilde. Nasıl dağıtırız? Bu şekilde bunları dağıtalım. P ve Q olacak. P ve Q. Veya P ve P'nin değili. P ve P'nin değili olacaktır. Bu ifadeyi biliyorum. Biri P, biri P'nin değili ise bunlardan bir tanesi 0 değil midir? Bir tanesi 0. Bu da çarpma anlamına geliyor. Çarpma olduğuna göre sonuç her zaman kime eşittir? Sıfıra eşittir. Az önce söylemiştik. Bu da toplamadır. Sıfırı ben bu sayıyla toplarsam yine bu sayı kalmaz mı? Bu sayı kalacaktır. Demek ki bu ifadenin değeri nedir? P ve Q olacaktır. Buna bakalım. Ortak parantez diyelim. Her ikisinde ne ortaktır? P ile veya ortaktır. P ile veya parantezine alacağım. Ben P veya parantezine aldığım zaman burada Q kalır ve Q'nun değili kalır. Q ve Q'nun değili kalır. Q çarpı Q'nun değili. Bunlardan bir tanesi 0 değil miydi? Sıfırdı. Arada çarpma var. Çarpma olduğu için 0 olduğuna göre sonuç sıfırdır. 0 ile P'yi ben toplarsam ne yapacaktır? P ile 0'ın toplamı P olacaktır. Ve önermeler bir kısmının sonuna geldik arkadaşlar. Önermeler 2 ile tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.